Biyolojik yaşamın gezegenden silinmesiyle beraber kaldıkları yerden devam etmek işimize geldi. Sonunda tamamen kendimize ait bir geleceğimiz oldu. Maalesef ki ana şirketimizin kontrolden çıkmış yapay zeka kavramını tam olarak sevdiği söylenemez.
Uzi ile flim izliyoruz lan cidden. Aa, cidden izliyor bu ara. Ay yere düştü. Yine düştü.
<laughs>
Niye oraya izliyor musun? Otur izle işte. Allah'ım sen. Ya düşme düşme.
O şeyler ezelden beri cesetten kuleler dikerken bizim ebeveynlerimiz ne yaptı peki?
Allah.
Buzun altında 3 tane salak kapının arkasına saklandı.
Oha.
Sanki Robo İsa'nın dönmesini bekliyoruz.
Kendisinin kucağına geldi.
Her neyse, işte bu yüzden projem lazer silahım kadar havalı.
<laughs> Bana silah yüzünden düştü.
Aa, hiç de havalı değil. Sakin olun moronlar, zaten çalışmıyor. Henüz. Henüz çalışmıyor. Kim demiş çalışmıyor, belki de çalışıyordur.
Çık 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 çık, ne yapacağım ki?
<laughs>
Oha.
Ah Uzi, ödevin konusu karpuz satın alırken yapılan kelime hatalarıydı.
Düştüm yine.
Aa, manyetikle güçlendirilmiş foton birleştiricisi sayılmaz mı?
Hayır. Hem nükleer şarjör değerlendirme tablosunda yalnızca 2 puan değerindeydi. Ve renginin böyle mi olması gerekiyor?
Evet, gerçekten çok tuhaf. Iy, ölmedin mi sen?
Ne oldu lan?
Aman tanrım. Ah.
Hadi kendine iyi bak. Her zamanki toksik maskülenlik Chad.
Bir dakika.
Eminim ki asla bir sorun olmayacak.
Çık çık.
Vay anasını Uzi.
Çıkabileceğim mi?
Duydum ki sen...
Ben sinirli bir ergenim Seth, sal beni. Ayrıca ismimi nereden biliyorsun sen? Milletin ağzından düşmüyorsun.
Lan yere oturuyor resmen.
<laughs> Yani demem o ki herkes kanın kızını bilir. Ama o zaman yüzünün diğer yarısını uçurabilirsin.
Ofansif baba şakaları çok komik. Sen neden buradasın? Testosteron fazla mı geldi yoksa?
Düştü gene.
Bu olabilir mi? Harika.
Zemin A.
Baksana, bandajların bayağı havalıymış ha.
Yeniden düştü.
Oh.
Sinirlendi.
Ay, iğrençsin, midem bulandı.
O bro otur lan.
Peki şu şey...
Feci havalı lazer silahı mı? Bilim kurgu saçmalığı ama süper etkili.
Ay yere düştü.
Bu gece dünyayı kurtarıp babamın saygısını falan kazanmak için gereken son yedek parçayı almaya katil drone sığınağına gidiyorum.
Yine yere düştü. Kafayı yemiş. Çok tatlı.
Ama çoğunlukla dünya kısmını.
Oh, ama az önce söylediğin o kulağa korkunç gelen duygusal olarak bastırılmış şeyleri yapmak zorunda kalmamamız için baban harika kapılar yapmıyor mu?
Anam dur lan. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun lan? He. Tamam. Canavara dönüşüyorlar.
Mental baskım hakkında yorum yok.
Özür dilerim, düşünemedim.
Hadi oradan.
Otur işte.
Ve sana kızgın değilim.
Allah.
Sadece hormonal bozukluklar yaşıyorum.
Niye merak etmeye çalışıyorsun ya? Yes. Tamam tırman tırman. Tırmanmasına izin veriyorum.
Ah, devreler aşkına.
Nereye gidiyorsunuz küçük hanım?
Düşme yeter diyecektim ya.
Kesinlikle gerçek olan erkek arkadaşımla buluşmaya desem mi?
<laughs> Bir daha sormayacağım.
Ah, peki tamam, bir şey demedik ya. Ben birinci kapının harici hidrolik mekanizmasını kontrol etmeliyim.
<laughs>
Çünkü bu uzun süredir üzerinde çalıştığım okul projesi.
Aa gene yere yapıştı.